Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandı. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandığı görülüyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2454 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2454 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4187 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4595 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 8324 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8801 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 16.724 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.264 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 16.989 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.246 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 17.107 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.679 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1815 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1871 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2478 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2355 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.